Evet, daha önce de burada bir şey yapmışlar. Sonra yıkılmış böyle bir şey.
Buradan Zime'yi şeyi güzel çekebilirsin ha. Köyü Zime'yi.
He, köy evet. Köy burası. Harşiye Kovuklu.
Gel bu taşın üstüne Mustafa.
Kovuklu köyü burası. Evet. Görüntü olarak güzel ya. Buradan hakikaten çok güzel görünüyormuş Haydar abi ya.
Vallahi buradan çok güzel gözüküyor abi ya.
Evet.
Bak köye bak.
Kovuklu. Kovuklu.
Yeşilliğe bak. Millet ev yapıyor, arabalar, yollar asfalt.
Kovuklu köyü.
He.
Adam
Sarın da koy.
adam ne yapmış ya? Üç katlı bir ev yapmış orada bak.
Oradan yukarı bir ev var, oradan yukarı bir ev var.
Üç katlı ev yapmış adam. Evet. Kovuklu.
Kamu üzeri Mustafa?
Koydu.
Aa, ne oldu? Tamam tamam. Şeyin Ali Sarı'nın evi.
He. Ali Sarı'nın evi okulun önünde değil mi?
Mavi ordur işte. Kadir Sarı'nın oğludur ha. Ondan sonra da okul orada.
He.
O da şeyin evi. Öbür Ali'nin evi.
Binali ondan sonra evet. Burası. Bahsettiğin yer burası. Ali Sarılar'ın evi. Kadir Sarı. Ondan sonra Kazım Açıklar falan. Yukarıda Turabi Yıldırım. Evet. Biz de buradayız. Biz buradayız. Evet.
Ya olamaz ya. Nasıl olma ya? Arazinin hepsi devlete kalıyor ya. Allah kahretsin.
Ya. Kayınpederlerin arazisi yukarıda. Bak komple ormanaya girmiş. Adamlar bin yıllık yaşam var orada. Sen devlet olarak yeni mi aklına geldi? Adamlar buraya bin yıllık yaşandığı yerlerine adam sen gel de ki ya burası işte yok ormaniye. O zaman aklına gelmedi mi ormaniye olduğunu? O zaman niye söylemedin? Bu insanların burada yaşadığını bilmiyor muydun? Yeni mi aklına geldi?
Evler yapılıyordu, her şeyler yapılıyordu.
Evet.
Dediğin gibi. Av çayırlar, dağlar hepsi milletindi.
E, ekiliyordu, biçiliyordu buralar ya, bu yukarısı mesela. Buralar hep tarlaymış. Ama şimdi de böyle oldu, bilmiyorum. Özlem Haydar abi, özlem bu. Belki dağ keçisini çekebiliriz Haydar abi.